Merhaba arkadaşlar, Herkese oyunlar. Bugün sizlerle birlikte PES 2010 oynuyoruz. Neden bu videoyu çekiyorum diye soracak olursanız Görkem var yanımda. Görkem benim liseden arkadaşım hem de ilkokuldan arkadaşım. Her zamanki gibi bize geldi işte, PES oynuyorduk. Ama ikimize karşı değil, biz aynı takımda olduk. 11 kişiydik. Yani normalde futbol takımları 11 kişi olur ya. İşte bir o oyuncuyu seçti, bir de ben oyuncuyu seçtim. Hangi takım olduk diye soracak olursanız Atletico Madrid olduk. Karşı takıma da Juventus aldık aynen. Görkem sen nasılsın? Ne düşünüyorsun?
Zevkli maç olacak, zevkli bir video olacak. İlk olarak zaten ilk yarılarda çok güzel gollerimiz oldu, iyi asistler oldu.
Aynen.
Yani güzel bir video olacağını düşünüyorum, İnşallah seyredersiniz.
Ya aynen zaten bu videoyu çekmemizin amacı zaten ilk yarıda 2-0 yeniliyorduk biz.
Evet.
Ondan sonra 45'te ben Görkem'e ara pas attım, gol attı. Ondan sonra son dakikada 90+1'de ben bir gol attım.
90
Buraya kadar geldik. Şimdi ise oyuna devam edeceğiz. Umarım maçı yenebiliriz. Maçın ilk yarısını ve ikinci yarısını video çekemedim. Çünkü nasıl olacağını bilmiyorduk. O yüzden şimdi oynayacağız. Oyunun uzatma dakikalarını eğer şimdi maçta gol atmazsak onları oynayacağız. Gerçekten güzel bir oyun oldu. Yani ben PES oynuyorum kaç yıldan beri. Gerçekten çok güzel oldu. Ayrıca PES 2010 oynuyoruz. Eğer böyle videolarımızı severseniz birlikte videolar çekebiliriz veya ben PES 2010 videolarımı da çekebilirim arkadaşlar. Şimdi lafı çok uzattım. Bari videoya başlayalım artık.
Başlayalım artık.
Yani oyuna başlayalım.
Bu arada Forlan, Tuğhan, Agüero da ben.
Plenty of goals and level as we kick off.
Aynen. Forlan benim.
That was a case of patience finally paying off.
Agüero'da Görkem. Dikkatli olmamız lazım. Gol yiyorduk.
Still nothing to separate the sides.
Bu arada sen ne diyorsun Görkem?
Bu kaleciyi
It's extra time.
Ha.
sokaktan çevirmişler.
<laughs> Aynen. Sergio Ajenso var.
That's a good attitude at that level, one that makes them recognise their team.
Arasını satayım. Sokaktan almışlar kaleciyi. Bok gibi oynuyor.
They were simply not willing to give up.
Şimdi bizim size göstermediğimiz maçtan anları şimdi size göstereceğiz.
Digging in for that equaliser. It finally came.
Buradan böyle gidiyorlardı. İşte çekti bu ibnenin amaresi. Attı, gol oldu. 1-0 oldu. Ben Forlan'ım. Görkem de Agüero. O hızlı bir oyuncu olmak istedi. İşte sonra 2-0 oldu. Sonra bizim Perrea dediğim bir tane adamımız var. Kırmızı kart görüyor. Biz şimdi 10 kişiyiz. Burada kaydı bunlar. İşte yine bu bizim hatamız. Ben işte Görkem'e pas atıyorum. Offside olduğunu sandı. Ama o da vurdu, gol oldu. Bu arada PES 2010'un en iyi oyuncusu Buffon. Yani 95 tutuyor. Gerçekten çok iyi bir kaleci. Sen ne diyeceksin Görkem?
<laughs> Ona rağmen yani gol atabildiysek bence gayet iyi.
Aynen. Biraz zorlandık ama gerçekten güzel maç oldu.
Evet.
Bu imleler böyle maçı uzatmaya işte istediler.
Evet.
Böyle korner direklerini oraya gittiler.
Pas çevirdiler.
Aynen bizi oynattılar falan ama biz yılmadık, savaştık.
Berabere şu an. İnşallah da kazanacağız.
Ha, inşallah gördüğünüz gibi ormanlara şut çekiyorlar. Ormana iki çay falan. Saçma saçma işler yaptılar. İşte oyunun dönme noktası yani. Burada bu aldı, ben istedim pası. Dedim Allahu Ekber ya şimdi ya iş dedim. Orta sahadan bir koydum. Attım da golü, gol oldu. Buffon havada taklattı yemin ediyorum.
Buffon'un böyle bir gol yiyeceğini tahmin etmiyorum.
Aynen, şimdi ikinci yarıya başlayacağız. Umarım maçı yenebiliriz. Bu arada oyunun içinde hafif kasmalar olabilir. Ondan dolayı ben kamera açısını değiştireceğim. Çünkü yani kasmasını istemeyiz. Ama normal long'da oynayalım. Bence açı iyi değil mi? Tamam. Sen pas at. Başlayalım.
The first half of extra time underway now.
Bu arada ilk yarıda biz çok koştuğumuzdan dolayı adamlar öldü.
Lots of tired legs out there. A true test of fitness and stamina from here on in.
Ben Forlan'ı kontrol ederken Görkem de Agüero'yu kontrol ediyor. Onun dışında maçlar aynı.
It's all about who wants it more at this stage.
Paslaşıyoruz, pas veriyoruz işte.
Well, the players may not have voted for this, but the spectators won't be arguing with the prospect of another half hour of these two great sides going head to head.
Amacımız takım oyunu oynayıp adamları yenmek. Biz forvet olduğumuz için ileride durmamız lazım. Olsaydı düşerse gol atamayız.
Some of the most outstanding players in world football on this
Bazen kaleciyle muhabbet ediyorum ben.
<laughs> Yani bu ileriye gidiyor böyle Buffon'un kafasına vuruyor böyle.
pitch.
Gerçekten güzel bir oyun.
Ben neredeyim lan?
Neresi ha? Sen buradasın ha, tamam.
Vah çekim o.
Ha, buradayım. Hayırdır lan? Biz varız lan burada. Tamam, geriye oynadım ben.
Martina.
Oğlum atacaktım da onu.
Aha.
Aha yardım lan. Yardım.
Over the top.
Hadi vur lan vur. Ölümüne vur. Vur.
Now what?
Vur lan. Vur lan.
Abi ya! Gol be!
Gol. Gol lan.
Gol be!
They die, never give up, and look at it
Yemin ediyorum gol abi. 3-2 oldu ha.
Efsane gol bak.
Abi.
in front now and he's been behind.
Abi Raul Garcia kim lan bu?
Parmak uçlarımla dokundum topa.
Raul Garcia.
Yemin ediyorum.
Vallahi oğlum yemin ediyorum ya.
Spanish Superleague striker is
Böyle bir şey olamaz.
Oğlum maçı çevireceğimiz hiç aklımıza
eternal optimist.
Wow.
gelmezdi. Ama şimdi neleri yapıyoruz abi. Ya bu arada dışarıda <laughs> düğün var. Böyle değişik değişik sesler gelebilir.
Aynen.
Ondan dolayı kusura bakmayın. Golü tekrardan izleyelim. İşte Görkem aldı. Evet.
Salak yere düştü ha son anda.
O sıkıntı yok oğlum. Bu arada Mehter maç çalıyor. <laughs> O da bizi birazcık coşturabilir arkadaşlar.
Aynen.
Vay be.
You see them trying to defend this lead and then hit them on the counter-attack.
Sanırım dışarıda sünnet var. Ondan dolayı biraz sıkıntı yaşıyoruz ama sıkıntı olmaz.
Bak bak.
<laughs> Ne diyeyim
<laughs>
Still they move it
yani.
Bak.
around, still they play for a
Boş yere kayacağım abi.
Şimdi biz ölümüne yardırıyoruz böyle.
gap, but they should be trying for some
Ben Forlan'ım, yoruldum biraz ama Görkem Agüero olduğu için ölmüyor.
Amari.
Çok hızlı koşuyor.
Bak yoruldu benimki gel.
Ay bilmiyorum.
Attack came to nothing.
Abi şu Sergio Ajenso'ya hiç güvenmiyorum.
Koşmayı bıraktı.
Yemin ediyorum hiç güvenmiyorum ya. Çok korkuyorum oğlum adamdan. Abi defans nerede Allah'ım için? Zaten 10 kişiyiz. Ayakta durmak çok zor. Bu süreyi uzatabilirsek gerçekten çok iyi olur.
Maxi Rodriguez.
Cidden kimsin oğlum bu? Maxi Rodriguez sanırım.
At ulan at.
Hadi oğlum top istiyoruz ya.
Denying the opposition any possession here, and they're in complete control, as you can see from this very relaxed
Helalsin Görkem, geri oyna. Tamam çok iyisin, çok. Yolla dayı.
Ha, hadi Tugi.
passing.
At lan. At lan pası.
Ah, ya, ne yapıyorsun Forlan?
Allah oğlum ya. Ya oğlum ne yapıyorsun? İşte ya.
Allah'ım ya Rabbim böyle bir şey olamaz ya. Ayarladı yok bu adamların ha.
Hayır vallahi yok.
Bak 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 neredeyim? Kaleciyle muhabbet ettim biraz.
Ball's out for a goal kick.
Evet. Out olmuş.
Sen neredesin değil mi?
Ya aslında ben bu maçın böyle olacağını bile bilmiyordum. Yani son dakikada 90+1'de 2-0'dan çevirdik.
Aguero.
Nasıl yaptık <laughs> ben de bilmiyorum ama bunu video çekelim dedim.
Guerra.
Nereye kaydım gördün mü?
Camoranesi.
Hayır. Yolla dayı.
Forlan.
Böyle Forlan'la çalım atabiliyoruz.
Aha! Tugi içeri.
Yolladım pampa. Yardırlo. İstersen vur.
Aguero!
Oh be!
Oha nereye yolladım?
Abi bir
<laughs>
Always knew it was going over.
kere dokundum çektim. Yemin ediyorum.
Aynen yemin ediyorum ha.
Bak.
Well, it's worth a try. Certainly we haven't seen too many shots from
Çok az dokundum lan.
Oğlum orada da yani benim direkt hareketim yani efsaneydi yani.
that sort of distance. Must be better next time.
Bak sadece bir kere dokundum ben. Bak Allah'ım.
Aynen.
Çıldıracak bu beni ya.
Vallahi yemin ediyorum ya.
Agüero.
Ha, arkadaşlar yani bu videoyu eğer severseniz böyle Görkem'le birlikte maç yaptığımız maçları çekebiliriz.
The referee glances at
Ne bileyim lig yaparız birlikte çekebiliriz yani.
the end of the first half of extra time.
İlk yarı bitti. Şimdi ikinci yarıya geçiyoruz.
They'll be happy with the lead, but the big question is, can they hold on for the win?
Umarım gol yemeyiz. Çünkü PES 2010'da penaltı atmak gerçekten çok zor.
Both sides show that
Sonumuz hayırlı olsun. <laughs> Evet.
the second period of extra time underway. The players exhibiting tired legs, although we can't see it, weary minds as well, I'm sure.
Yadır yadır yadır. Bu arada bu oyunu ben size daha detaylı açıklamasını yaparım arkadaşlar. Merak etmeyin.
Tugi soldayım.
Yardırıyorum.
At.
Good running on the ball.
Attım fake. Geri döneceğim şimdi.
At.
Ne yapayım oğlum? Çok adam vardı.
Lan buradayım, boştayım hacı.
Now a chance for a cross.
La hadi lan mal. Oğlum bu Atletico Madrid oyuncuları vallahi mal ya. Sen onu nasıl tutacaksın mal? Geri zekalı. Attı topa.
Up goes the assistant referee's flag, trying to spring the offside trap,
Gol atıyorsun iyi hoş da. Mal azıcık pas atması böyle.
O attı değil mi golü?
but the run was flagged just a little too early.
Hayır. Oğlum bir de offside bile bile onu atıyor ya.
Harbiden ha. Şuna bak. Salak. Hala koşuyor bile. Lan lan.
Abi.
Ne alaka lan?
İnşallah gol yemeyiz lan. Dikkatli olalım abi.
Here's Sissoko.
Sissoko çok iyi oyuncu.
And Piero.
Kadrolar eski olabilir arkadaşlar. Ondan dolayı biraz oyuncuları tanımıyor olabilirsiniz ama tanıdık
He opted early at the last.
Ben soldan geçeyim.
oyuncular da var.
Ben aşağıdan gidiyorum.
Vuruyorum kanka.
Bekle.
Vuruyorum.
Vur.
Ölümüne vuruyor. Ah be.
Oh be.
Ya oradan gol attığı için bir daha deneyeyim dedim ama.
Can't they take a breath round as that one goes wide?
Çerçeve şuna bak sadece.
He.
The keeper's now having a word with his defenders.
Her neyse.
He clearly doesn't feel they should allow space for a shot like that.
Buffon gerçekten çok iyi bir kaleci. Yani gol atmak ona gerçekten çok zor.
Felipe Melo.
Evet, dışarıda teşkolar motorla şov yapıyorlar. <laughs> Onlar için kusura bakmayın arkadaşlar.
Beautiful through ball over the top. Opportunity down the left
Oo.
Yakinta'ya dikkat.
side.
Helal lan bak yemin ediyorum bir şey yaptı ha.
A good gesture from the keeper there to punch it
Yemin ediyorum bu sefer topu kurtardı ha.
Ha.
Be a corner.
100. dakika. Şimdiden şey yapmaya başladı.
Dikkatli olalım arkadaşlar. Ya biz bile yani defansa yardım ediyoruz.
It's gone to the near post.
Gol yememek adına. Çünkü yani kolay kolay olmadı.
Camoranesi.
<laughs> Yani buraya kadar zorla geldik yani. Buraya kadar kolay kolay olmadı gelmek.
Molinaro.
Ben yorulduğum için ismimin altındaki bar kırmızı simgeyle oldu. O yüzden yani koşamıyorum artık. Öldü yani. Ciğerler bitti adamın.
Ne oldu?
The assistant referee's flag was raised.
Foul mu yaptı?
Yok offside oldu.
Just offside. Good call.
Evet yani maçı çevirdiğimiz için mutluyuz. Darısı diğer maçlara.
Nereye atıyor ya?
Yolla bro. Tamam şimdi çok iyisin be. Vur lan. Vur Forlan.
Oh be!
Allah be. Ya abi nasıl olur ya?
Abi böyle bir şey olamaz hocam.
Yemin ediyorum ya. Yakinta dikkat beyler. Defansa yardım ediyorum. Benim adam öldü koşamam artık.
Good running off the ball, the pressure on.
Seninki kırmızı artık yani mal.
Öldü.
Opportunity to cross.
Abi dikkat.
Bak bak ben
Abi yemememiz lazım abi.
Towards the centre.
ta defanstan koştum ben. Karşı takımın defansından koştum.
Aynen. Adamsın.
Lan.
Oğlum bunlar şimdi mal mal pas çeviriyorlar ama.
At ulan.
Yolla bro, ilerideyim.
Only a few seconds remain. He's going to blow any moment now.
Lan ya var ya. Şurada Messi olacak.
Dikkat oğlum. <laughs> Aynen.
Fırlar.
Felipe Melo.
Yani Messi var, durdurulamıyor abi.
Here's Camoranesi.
Baba ben orada kaydım ben yanlışlıkla.
Evet maçı yendik arkadaşlar.
So that's it.
Bitti.
An end to a full 2 hours of football.
Adamsın Görkem.
3-2.
İlk yarı ve ikinci yarıyı koyamadığım için sizlerden özür dileriz.
What a performance. One in which they had to dig deep.
Dışarıda da düğün var. Bazen sesimizi işte duyurmakta <laughs> zorlanıyoruz ama yapacak bir şey yok.
Got the top quality, and certainly enough quality, and they've won.
Bizi izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederiz. Aynı zamanda maçın özeti de burada.
It's just that little grey area, isn't it? You concede a goal, and you wonder if you're a manager, if your team are strong enough to deal with it mentally, physically,
İlk yarı ve ikinci yarıyı da gösteriyor. Bunları da izlemenizi öneririz.
İyi seyirler.
in every aspect. But they did, and they've come back and they've won. Fair credit to them.
Abi burada 2-0 yapmışlardı. Biz bu kaleciye yani az küfür etmedik.
For joining me this afternoon, that's all we have time.
Ondan sonra ben aldım topu. Gittim böyle attım bir fake. Arapasıyla Görkem'e yolladım. Görkem böyle tereddütte kaldı. Acaba atabilir miyim lan dedi. Sonra bir koydu, gol oldu.
Offside sandım ilk başta ama değilmiş.
Hayır. Böyle hakemi bir fake attı. <laughs> Allah sana yardırdı. Burada da son 90+1 artık. Attı bu bana pası. Ben dedim ya şimdi ya hiç ulan. Dedim Cyber Low. Bir koydum böyle 90'a Buffon havada taklattı yemin ediyorum. Burada da işte attığımız 3. gol. Raul Garcia attı. Salak salak hareketler yapmasına karşın iyi oyuncu. Böyle koydu, gol oldu. Görkem'in de tabi orada yardırdı.
Büyük payı var.
<laughs> Yani büyük payı var. Ya şunu
Ama oradaki ara pas da güzeldi.
gerçekten. Ya şunu söyleyebilirim ki Juventus yine takım.
Aynen.
<laughs> Bizim takımın gelişmesi lazım. Ne bileyim böyle aynen bir de defans hattının gelişmesi lazım ki öleceğiz gideceğiz.
Kaleci olarak en başta. Bizde orta sahada yoktu.
Yani yok yani yalan yok. Biz yani forvet oyunu olarak bütün her yere koştuk yemin ediyorum.
Aynen.
Vallahi arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyoruz. Görkemli videolar çekmeye devam edeceğim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.